Evet arkadaşlar, bugün sekiz Haziran. Ee, daha önce rahatlatma katını koymuştum bu kovanımızı. Bakalım kat koyabilecek miyiz? Rahatlatma katı nedir? Kat koyuyormuş gibi yapıyorsunuz, koymuyorsunuz. Öyle bir şey. Şöyle biraz yaklaş Minel, gösterelim. Ee, aynı kat koyarmış gibi koyduk. Alt katı on çıta. Ee, buradan e, arada gene conta var. Yan taraftan hava alıyor. Gayet güzel. Üste ne olur ne olmaz diye bir tane ham çıta koymuşuz. Hiç e, üst katına çıkmamış. Altta keyfi yerinde demek ki. Tabii biz onu zorlayacağız şimdi. Bakalım verdiğimiz çıtaları kabarttıysa alttan yavrulu çekerek şuraya bir tane de kara kovan koymuşuz. Bakalım onun durumu neymiş. Yukarı çıkmadığına göre bunu kabartmıştır. Güzel nektar geliyor bakın. Gayet güzel. Buraya yavru. Kara kovanlarımız sınırlı sayıda. Bence şimdiden ayırtın. Gidişleri güzel bu sene, e, umutluyum ben. Kendi kabarttığı peteğiyle. Evet, gayet güzel. Aradığımız çıtayı direkt bulduk. Gördüğünüz gibi kapalı bir tane çekelim böyle. Şunu da yerine koyalım. Şöyle yanaştırayım. Şuraya da buna da ham vermişiz. İstediğimiz buna günlük atması. Çok güzel günlük atmış her tarafına şöyle. Harika. Ana burada mı? Evet, ana da burada zaten. Hala çalışıyor gördüğünüz gibi. Bunu bu günlüğünü şöyle bir tık öne alıyorum. Buraya bir tane ham. Evet, bu araya tekrar ham çıtasını koyuyorum. Tek taraflı vereceğim ben bunu, ham çıtasını. Buraya da bir tane koysam olur ama koymayacağım.
Gene contamızı koyuyoruz. Hava sıcaklıkları çok güzel. Ama e, burası sıcak olduğunda daha rahat, güzel yavru atıyor. Böyle. O an petek orada kalsın. Bunu ortaya bir tane daha verebiliriz. Alt kata tek verdik çünkü. Oradan çıkanlar. Evet. Şöyle üstten gözüküyor mu yine? Evet, üstten e, bir tane bir çıta çektim kapalı. Alta gene aynı yerine verdim. Oraya yavru atacaktır. Üst katı daha ön üst çıkmayacaktır. Çünkü burada iki tane ham var. Kabartırlarsa bir dahaki sefere burada daha az kabartmışını bir e, alt kata alıp e, üste tekrar ham veririz. Tekrar kapalı çekeriz. Bu şekilde artık e, muhtemelen iki hafta sonra katını doldurur bu. Alt katı çok güzel. Rahat. E, bundan sonra artık e, rahatlatma değil, normal kata döndü. Evet, e, kovan e, petek vermelerimiz bu şekilde. Çok fazla kurcalamıyoruz arıları. E, hemen e, zaten biliyoruz çıtaların yerlerine çalışma şeklimize göre. E, çıtasını veriyorum. Kabartıp kabartmadığına bakıyorum. E, hemen e, kapatıp çalıştırmaya devam ediyoruz. Ham petekle çalışıyoruz. Keşke kabarmış peteğimiz olsaydı. E, daha güzel olurdu ama yok. E, petek kabarttıra kabarttıra e, bu şekilde gidiyoruz. Çok güzel nektar geliyor. E, kestaneler e, açtı. Daha şu anda benim olduğum yerde açmadı ama daha e, rakımı düşük yerlerde açtı. Kestane geliyor. Çok güzel e, kestane nektar kokusunu alıyoruz. Bunun yanında e, diğer e, kır çiçekleri var. Oralardan arı çalışıyor, görüyorum. Böğürtlene de uçuyor. Aynı zamanda böğürtlen açtı. Gevenler yağmur yağınca tekrar açtı. Gevene de çok uçuyor arı. Çok değişikli e, ballarını koyuyor ve peteklerini kabartıyor. Bu şekilde bakımlarına devam ediyoruz biz arılarımızın. Videolarımı merak etmeyi ve kanalımı beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.